Her yeni son yeni bir başlangıçtır arkadaşlar. Bu da benim yeni bir başlangıcımdı. Mersin'den Adana'ya Havaş'tan yolculuğumuz. Yoldan şöyle küçük bir video çekmiştim. Standart hasret videosu. Burada Adana Havaalanı'nda sıraya girdik ve İzmir için yol hazırlıkları. Sun Express'le uçmuştum. Adana'dan İzmir'e, İzmir'den Tiran'a aldım. Çünkü o şekilde daha ucuz oluyordu. Son dakika almama rağmen
Her son yeni bir başlangıç
pahalıya almadım. Direkt Podgorica'ya olan biletlerden aşağı yukarı yarı yarıya fark ediyordu. Burada İzmir'e indik. Ve tekrardan her yeni son yeni bir başlangıçtır diyoruz. Dış hatlara doğru gidiyorduk. 12.30 civarında İzmir'de olduk. Sabah 5'te Tiran uçağımız vardı. Öncesinde yurt dışı harç pulu aldık. Biraz dinlendik, atıştırmalar yedik. Ve uçak saatine yakın şöyle bir alışverişlere bakıp, fiyatlara bakıp, gerçekten bazıları çok uygundu, bazıları Türkiye'den daha pahalıydı. Özellikle alkol çok uygun. Sigaranın bazıları pahalıydı, bazıları, mesela örnek veriyorum 33 euro civarında Parlament vardı. Ama Davidoff'lar vardı. Onlar da aşağı yukarı 15-18 euro civarındaydı sanırım. Ama 20'li. Yani iki karton.
128 numara çıkış kapısına müracaatları
İzmir'den Tiran'a adım adım. Air Albania. Onunla uçtuk. Uçakta ikramları vardı. Ve uygun fiyatlıydı arkadaşlar. Burası Tiran Havaalanı. Tiran'a inince gerçekten havanın ne kadar temiz olduğunu fark ediyorsunuz. Yani Türkiye'den gidip Tiran'a, evet diyorsunuz. Yani fark edilen gerçekten bir şey var. Bu da doğalarına verdikleri önemden dolayı.